Evet, yöremiz için önemli bölgelerden biri daha burada. Karahöyük bölgesindeki şey değil şu anda. İlk önce bir e, söğütleri göstereyim. Karahöyük şu içteki şu tepe gibi olan yer. Antik yıkıldıysam artık zaman neyse böyle antik bir bölge. Buranın önemli olan şeyi de şu otobüs geçsin de, kamyon geçsin de. Şu pazar yeriymiş. Eski pazar yeri. Hayvan pazarı falanmış burada. Taşlar falan böyle eski. Şimdi soğan kurutmada kullanıyorlar demek ki. O zaman önemli bir bölgesiymiş. Şöyle görüyorsun ustalık falan değişik bir şey var yani. Tasarımını diyeyim artık. Önemli bir bölge. Şu yıkılmış bile bak buradan. Şöyle böyle eski pazar yeri. Önemli bir yermiş. Dedemin hikayelerinden hatırla, hatırlıyorum ben burayı. Karahöyük pazarına falan gelirlermiş. Şey yaparlarmış. İşte bu burası Karahöyük pazarı. Bunlar keşke kaybolmasa. Sürekli yeni şey yapmak havasındayız da eskiyi koruma şeyi yok. Maalesef. İşte burada millet gelirmiş. Bizim köyde şu dağların arkasında. Ovalar filan.